Tarihin Açılan Kapısı'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilk bölümde Yıldız Sarayı'nı konuşacağız. Konuğumuz Şevval Özdemir. Kendinden biraz bahseder misin bize?
Ben Şevval Özdemir, Medya ve İletişim 3. sınıf öğrencisiyim. Bugün Yıldız Sarayı'nı konuşacağız birlikte. Umarım güzel bir program olur.
Yıldız Sarayı'nın mimarisi ve tarihi hakkında bize kısa bilgiler verir misiniz?
Yıldız Sarayı'nın bulunduğu mevki önceden de zaten padişahların avlandıkları bir av sahası ve mesire alanıydı. İlk defa burada Sultan 1. Ahmet bir kasır yaptırıyor. Avlanmaya gittiği zaman böyle bir kasrı yaptırma kararı alıyor. Zaten eğimli bir arazi üzerine yayılmış köşk ve kasırlardan meydana geliyor Yıldız Sarayı. Aslında tek bir alandan bahsetmiyoruz. Aslında saray olması anlamına gelen ilk yapıyı 3. Selim annesi Mihrişah Sultan için yaptırıyor. Ve ardından da babası 3. Mustafa için Rokoko tarzında bir çeşme inşa ettiriyor. Ardından 2. Mahmut burada bir köşk inşa ettiriyor ama bu yapı günümüze kadar ulaşmadığı için biz şu an Yıldız Sarayı'nın bulunduğu konumda bunu görmüyoruz. Sultan Abdülmecit de zaten 1842 yılında tamamen orayı yıktırarak Bezmi Alem Valide Sultan için Kasra Dil Şuka dediğimiz bir köşk yaptırıyor. Günümüzde de Valide Sultan Köşkü olarak zaten Yıldız Sarayı'nda bu bina, yani bunu teşkil ettiği düşünülüyor. Tabii ki de hani o bu gibi net bir şeyler söyleyemeyiz ama bu düşünülüyor. Ardından Sultan Abdülaziz döneminde de Büyük Mabeyn Köşkü, Çit Kasrı, Malta ve Çadır Köşkleri de yapılıyor. Sanırım en bariz bir şekilde köşkler hakkında bunu söyleyebiliriz. Onun dışında da saraya zaten 4 ana giriş kapısı var. Bunlar Koltuk Kapısı, Valide Sultan Kapısı, Saltanat Kapısı ve Mecidiye Kapısı. Büyük Mabeyn Köşkü'nün var. Bunu söyledik zaten. Burada daha çok aslında 2. Abdülhamit Yıldız Sarayı'nı daha fazla kullanıyor. Bunun en büyük sebeplerinden biri de Dolmabahçe'de Abdülaziz'in orada baskına uğradığını ve öldürüldüğünü öğrendikten sonra kendini Dolmabahçe'de güvende hissetmiyor. Ve Yıldız Sarayı'na zaten oraya yaşamaya başlıyor ve aslında Yıldız-ı Hümayun dediğimiz bir döneme girmiş oluyoruz. Ve toplantılarını burada gerçekleştiriyor, davetlerini burada gerçekleştiriyor. Zaten Yıldız Sarayı korusunun da bir ağaç zenginliği olduğunu hepimiz fark ediyoruz. Bağımsız üniteler biçiminde bir koru arazisini fark ediyoruz. Ve Sultan Abdülaziz tarafından yaptırılan Malta ve Çadır Köşkleri Balyan kardeşlere yaptırılıyor. İkinci Abdülhamit de zaten Yıldız Çini Atölyesi'ni bu bahçeye inşa ettiriyor ve bu da bahçeye serpiştirilmiş en önemli tarihi yapılardan biri aslında.
Dış bahçeden özel bir duvarla ayıran da son iki köşkü söyleyebiliriz belki de. Bu da Merasim Köşkü denilen aslında Şale Köşkü de son devirde eklenen en görkemli yapı.
Ha. Peki şimdi hep 2. Abdülhamit'ten bahsettik. Onun için bu sarayın öneminden bahsettik. Başka padişahlar için ne gibi önemleri var bu Yıldız Sarayı'nın?
Şöyle, zaten daha önce de dediğim gibi daha çok aslında avlanma ve mesire alanı olarak bunu kullanıyorlardı. Hatta en çok Kanuni Sultan Süleyman'ın kullandığı hakkında bazı bilgiler edinebiliyoruz. Yine böyle bazı işte bahçeler denilen yerler var yine çok bariz avlandıkları ve bunların da aslında büyük olasılıkla net bir kaynak tabii ki de hani belirtemiyoruz ama Yıldız Sarayı arazisi içerisinde olduğunu söylüyoruz. Ve zaten Yıldız Sarayı da Abdülhamit döneminde değil 1. Ahmet döneminde aslında padişah bahçeleri arasına katılıyor. Bu da belki yine padişahlar için öneminin farklı padişahlarda da olduğunu gösterebilir.
Az önce Yıldız Sarayı'nın bir yapıdan değil birden çok yapıdan oluştuğunu söylediniz. Bu yapılardan bize bahseder misiniz?
En görkemli olanın Büyük Mabeyn Köşkü olduğunu aslında söyleyebiliriz. Hatta Yıldız Sarayı deyince de bizim gözümüzde canlanan şey genelde Büyük Mabeyn Köşkü oluyor. Daha önce de bahsini geçirdiğimiz gibi aslında Sultan Abdülaziz tarafından yaptırılıyor ve köşk eşsiz bir mimariye sahip. Balyan kardeşlere yaptırılıyor. Köşkte bulunan kristal merdivenler, avizeler, çinili soba aslında en önemli bizim hep aklımızda kalan dikkat çeken unsurları oluşturuyor. Yaveran Köşkü'nden bahsedebiliriz. Bu da 2. Abdülhamit tarafından yaptırılan binalar arasında ve bu köşk yaverlerin, subayların kalabilmesi için, çalışma yeri olabilmesi için yaptırılıyor ve yan yana odalardan oluşan uzun bir yapı olduğunu söyleyebiliriz. Şale Köşkü'nü daha çok aslında biz dağ evi olarak adlandırıyoruz. 3 binadan oluşuyor. Binalar farklı zamanda inşa ediliyor ve aslında köşk Alman İmparatoru'nun konaklanması için de kullanılıyor. Hatta Alman İmparatoru için yapılan bir yapı daha var. Ondan da bahsedeceğiz. Şale Köşkü günümüze kadar gelen yapılar arasında aslında en sağlam ve en dayanıklı şekilde gelmiş olanlardan bir tanesi. Köşkün en önemli yeri olarak aslında Merasim Köşkü ve Sedefli Salonu söyleyebiliriz. Misafirlerin ağırlandığı bir Merasim Köşkü var ve burada boydan boya el dokuması bir hereke halı bulunuyor. Zaten hereke halının da en önemli, onu öne çıkaran noktası çift düğüm tekniğiyle birlikte yapılması ve genellikle saraylarda ipek olarak kullanılması. Burada da zaten bir örneğini görmüş oluyoruz böylelikle. Sedefli Salon'da yemek odası ve biz burada 2. Abdülhamit tarafından yapılan marangozhanede yapılmış mobilyaları genellikle görüyoruz. Küçük Mabeyn Köşkü'nden bahsedebiliriz. İki tane Mabeyn Köşkü olduğunu böylelikle de söylemiş oluyoruz. İkinci Abdülhamid'in kendisine aslında bir dinlenme yeri, özel bir alan, mahrem bir alan olarak yaptırılıyor. Ve 2. Abdülhamit'ten sonra Sultan Vahdettin de bu köşkü kullanıyor. Hatta Mustafa Kemal Atatürk de Samsun'a çıkmadan önce Sultan Vahdettin ile burada görüşüyor. Aslında sadece Osmanlı için değil, milli mücadele döneminde de önemli etkileri olduğunu görüyoruz Yıldız Sarayı'nın.
Bir başka yapıda Çit Kasrı. Sultan Abdülaziz'in yaptırdığı bir binalar arasında yer alıyor ve kasırda farklı dönemlere ait savaşlar idare ediliyor. Çeşitli toplantılar yapılıyor. Daha çok aslında idare merkezi. Yıldız Sarayı Tiyatrosu ve Opera Evi var. Bu da 2. Abdülhamit tarafından yaptırılıyor ve Alman İmparatorunun ziyareti için yaptırılan yerlerden biri de bu. Diğer bahsettiğimiz Şale Köşkü'ndeki gibi orada konaklamıştı. Burada da aslında onun ziyareti için yaptırılıyor ve pek çok gösteriye de ev sahipliği yapıyor. Günümüze gelen aslında tek saraya ait tiyatro olduğunu da söyleyebiliriz. Böyle bir önem de arz ediyor ve padişah özel locadan da buradan birçok oyun ve gösterileri izliyor. Yıldız Sarayı'ndan bir de kütüphanesi var. Kütüphanesi de aslında en önemli yapılardan biri çünkü tarihi aslında en çok barındıran yer sarayın kütüphaneleri oluyor. İkinci Abdülhamit'in gayretleriyle büyük bir koleksiyon oluşuyor. Çok sayıda kitap bulunuyor. Milli Mücadele döneminden, yani Cumhuriyet'in ilanından sonra da sarayda var olan koleksiyon İstanbul Üniversitesi'ne bağışlanıyor. Ve bir de sarayda ahırlar bulunuyor. Bu da aslında Sultan Abdülhamit'in çok sevdiği atı Ferhan'ın adını taşıyan, onların orada konaklamasını sağlayan bir alan. Bu kadar sanırım özetlemek yeterli olabilir. Yani genel olarak yapılar bunlar. Tabii ki de gidilince, görününce daha farklı izlenimler de alınabilir. Ama genel olarak kısa anlatımıyla böyle.
Yıldız Sarayı'nın hep Osmanlı dönemindeki öneminden bahsettiniz ve Cumhuriyet'in ilk dönemindeki öneminden bahsettiniz. Peki günümüzde ne önem taşıyor Yıldız Sarayı?
Yıldız Sarayı aslında bizim için kültürel ve milli bir değer baktığımız zaman genel olarak bu milli saraylara zaten önem veriyoruz ve koruma altına almaya çalışıyoruz. Hatta çocuklarımıza bile küçüklükten beri gidelim ve bir bilinç aşılayalım diye söylüyoruz. Bu sarayın da aslında en önemli şeyi yine Osmanlı'ya dayanıyor ve son Osmanlı Devleti tarafından yaptırılmış son saray olması sebebiyle zaten önem kazanıyor. Baba ocağı olarak söylenebiliyor ve bizim de şu an bu tarihi tekrar yaşayabilmemiz için, geriye dönebilmemiz için önemli bir alan kapsıyor. Yıldız Sarayı uzun zamandır bir restorasyonda, bir restorasyon geliştiriyor. Bundan sonra da eminim ki her birimiz için daha fazla hem tarihi anlamda hem milli kimlik açısından önem kazanacağı bir yere dönüşecek.
Evet, şimdi bu anlattıklarınıza bir virgül koyalım. Yıldız Sarayı'nda bulunan muhabirimiz Yeşim Çiçek'e bağlanalım.
Merhaba, ben Yeşim Çiçek. Bugün Yıldız Sarayı'ndayız. Yanımda Cumhurbaşkanı'nın danışmanımız İsmail Bey var. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş gördük.
Bana Yıldız Sarayı hakkında bilgi verebilir misiniz? Eski dönemi, yeni dönemi, restorasyon hakkında bilgi kısaca alabilir miyim?
Tabii. Yıldız Sarayı 1866 yılında Sultan Abdülaziz tarafından inşa edilen bir kompleks aslında. Sultanın yazlık sarayı olarak fonksiyonlandırılmıştı. Daha sonra Sultan II. Abdülhamit'in tahta çıkmasıyla birlikte saray kompleksi genişleyerek neredeyse bugünkü halini aldı diyebiliriz. Arkamda görmüş olduğunuz Büyük Mabeyin Köşkü'nde genel olarak devlet faaliyetlerinin yürütüldüğü bir alan olarak Osmanlı Devleti'nin neredeyse yıkılışına kadar burası kullanılmıştı.
Sultan II. Abdülhamit'in tahttan indirilmesiyle birlikte Yıldız Sarayı Cumhuriyet dönemine kadar aslında kapalı kaldı. Cumhuriyet döneminden sonra da askeri faaliyetler için harp okulu olarak kullanımına devam edildi. Ta ki 1980'li yıllara kadar askeri kullanıma açıktı. Daha sonra Kültür ve Turizm Bakanlığı, dönemin Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın bir müzesi olarak kullanıma devam edildi. Bu süre zarfında Yıldız Sarayı'nın birçok binası oldukça tahrip edilmiş ve kullanıma aslında çok da uygun olmayan bir haldeydi. 2010'lu yıllardan itibaren Cumhurbaşkanlığı Milli Saraylar, o zamanki meclise bağlı Milli Saraylar, şimdiki Cumhurbaşkanlığı Milli Saraylar tarafından kapsamlı bir restorasyona tabi tutuldu ve bugünkü halini aldı. Restorasyon sonrası halinde Yıldız Sarayı'nın kullanımı Sayın Cumhurbaşkanımızın görüşmelerini yaptığı, istişarelerini yaptığı, faaliyetlerini yürüttüğü bir mekan haline geldi. Bugün de halen o şekilde kullanılmaktadır. Yakın zamanda da inşallah halka açılacak ve bir müze olarak özellikle gençlerin, vatandaşlarımızın istifadesine sunulacak.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İsmail Bey'e teşekkür ediyoruz. Şimdi sözü moderatörüm Sabri Bey'e aktarıyorum.
Muhabirimiz Yeşim'e ve konuğu İsmail Cesur'a teşekkür ediyoruz ve kaldığımız yerden devam edelim. Görüntülerden de izledik ama Yıldız Sarayı Müzesi'nde neler sergileniyor? Bize daha detaylı bilgi verir misiniz?
Tabii Yıldız Sarayı'nın da sergilenen eserler aslında Topkapı Sarayı kadar geniş bir çerçeveye sahip değil. Daha az. Çünkü yaşanılan dönem de daha az. Topkapı Sarayı'nda çok uzun sürelerden bahsediyoruz. Çok farklı padişahlardan. Ama Yıldız Sarayı'nda aslında hep bahsettiğimiz 2. Abdülhamit ve daha az yaşanmışlık var sonuçta yaşam olarak da. Çeşitli eserler tabii ki de sergileniyor, hiç sergilenmiyor değil ama bu eserlerin başında demirbaş olarak söyleyebileceklerimiz Valide Sultan Kotluğu, 2. Abdülhamit'e özel yaptırılan araba, elbiseleri, marangoz aletleri geliyor. Bunun dışında da pek çok eser var ama en bariz gerçekten herkesin ilgisini çeken, herkesin böyle imrenerek baktığı eserler genel olarak bunlar. Her birimize hitap edebilecek şekilde en kısa anlatımıyla böyle. Gidip görülmesi gereken kesinlikle bir eser. Korusu da bence kesinlikle öyle. Hem milli değerlerimiz için önemli bir yerde bulunuyor.
Eminim ki bu verdiğiniz bilgiler Yıldız Sarayı'nın tarihi ve Yıldız Sarayı hakkında birçok kişiyi aydınlattı. Gidip görülmesi için de merak edilen hususları bize aktardınız. Sizlere geldiğiniz için çok teşekkür ederim bu aktardığınız bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Evet sayın seyirciler, Tarihin Açılan Kapısı'nın ilk bölümünün sonuna geldik. Gelecek bölümde gelecek konuklarla, gelecek tarihlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın.